Bu haftaki dersimize sensörlerle başlayacağız. Sensörler, kamera gövdelerinde ışığın elektriksel sinyallere dönüştürülmesinden sorumlu parçalardır. Bir kameranın içerisinde ürettiği görüntü kalitesi, ürettiği görüntünün boyutu, görüntünün dinamik aralığı, düşük ışık performansı, alan derinliği bir kameranın üzerinde önemli etkilere sahip. Sensör türlerine baktığımızda iki farklı tip karşımıza çıkıyor. İlki C C D, ikincisi ise C M O S diye adlandırılıyor. C C D sensörler seksenli ve doksanlı yıllarda video kamera pazarında hakim olmuş bir sensör tipi, düşük gürültü ve sinyal oranına sahip. Bu sebeple kaliteli görüntüler üretebiliyor. Görüntüyü üretme süreci seri okuma yöntemiyle gerçekleşiyor. Bunun için de biraz yavaş olabiliyor. Yüksek elektrik enerjisine ihtiyaç duyduğu için de kameralarda pil ömürlerini kısaltıyor. Bir diğer sensör C M O S'tu, C M O S diye adlandırabiliriz. C C D'den daha eski bir teknoloji olmasına rağmen doksanlı yılların ortalarında yoğun bir biçimde kullanılmaya başlıyor ve günümüzde birçok kameranın kullandığı sensör türü olarak karşımıza çıkıyor. Bu sensörün özelliklerine baktığımızda C C D'ye göre yüksek gürültü sinyal oranına sahip. Bu sebeple C C D'den daha düşük kalitede görüntü üretiyor. Görüntüyü üretme süreci paralel okuma yöntemiyle gerçekleştiği için C C D sensörden daha hızlıdır. Düşük elektrik enerjisine ihtiyaç duyduğu için de bataryalar daha uzun süre kullanılabilir. C M O S sensörler görüntüyü tek seferde üretmezler. Bunun yerine hızlı bir şekilde sensör boyunca bir tarama yaparak görüntüyü oluştururlar. Bu sebeple özellikle yatay kamera nesne hareketlerinde ve hızlı hareket eden nesnelerin çekimlerinde Rolling Shutter etkisi veya jöle etkisi adı verilen bir durum ortaya çıkıyor. Bu durum kurgu programlarında rahatlıkla çözülebiliyor.
İster C C D ister C M O S sensörü olsun, ikisi de görüntüyü oluştururken Bayer filtresi adı verilen bir kalıbı kullanır. Bir video sinyalinin temel iki bileşeni vardır. Biri Y, luminans parlaklık ve C, krominans renk. Yeşile duyarlı pikseller parlaklık bilgisini, kırmızı ve maviye duyarlı pikseller ise renk bilgisini içeriyor. Yeşil pikseller yani parlaklık bilgisini taşıyan pikseller kırmızı ve mavi piksellerin iki katıdır. Bunun sebebi insan gözünün taklit edilmesidir. İnsan gözü yeşil renge daha duyarlı, parlaklığa ise renkten altı kat daha duyarlıdır. Dijital kameralar ile arka plana bir başka nesne yerleştirmek için yapılan çekimlerde yeşil perde kullanılmasının en önemli sebebi de işte bu. Her sensör kırmızı ve maviden iki kat yeşil piksel içeriyor. Dolayısıyla yeşil renge daha duyarlı bir hale geliyor. Sensör boyutlarına baktığımızda sensörler pazar ihtiyaçları, üretim maliyetleri, teknolojik gelişmelere paralel bir biçimde farklı boyutlarda üretiliyor. Video kameralar veya D S L R aynasız makinelerden önce görüntü üretme işlemi elektriksel değil, kimyasal bir süreçti. Işık, selüloz veya ince plastik malzemeden oluşan bir materyalin üzerinde bulunan gümüş haliyle parçaların ışığa maruz bırakılmasıyla kimyasal bir tepkimeye girmesi sonucu negatif bir görüntü oluşturuyordu. Ve bu görüntü tersine çevrildiğinde pozitif imaj elde ediliyordu. Bu dönemde en çok kullanılan otuz beş milim film formatı otuz altı milim çarpı yirmi dört milim boyutlarındaydı. Dijital sensörler üretilmeye başlandığında bu boyut full frame yani tam çerçeve, tam kare olarak adlandırılmaya başladı. Sensör boyutlarına baktığımızda otuz beş milim full frame olarak geçiyor. A P S C Canon'da daha çok yirmi iki nokta iki milime on dört nokta sekiz milim olarak geçiyor. A P S C Nikon'da ise yirmi üç nokta altı milim çarpı on beş nokta altı milime karşılık geliyor. Diğer sensör boyutları da burada görülüyor. Sensörlerden söz etmişken crop faktör yani kırpma faktöründen bahsetmek gerekiyor. Sensör boyutlarındaki farklılıklar crop faktör denilen bir olguyu da beraberinde getiriyor. Bilindiği üzere otuz beş milim film yüzeyi referans alındığında normal objektif kırk altı derecelik görüş açısıyla elli milim objektifler için kullanılan bir ifadeydi. Oysa sensör boyutunun değişmesi objektiflerin odak uzaklıklarını değiştiren bir etmen olarak karşımıza çıkıyor. Buna göre full frame sensörlü bir makinede elli milimlik bir objektif elli milim odak uzaklığına sahipken A P S C sensöre sahip bir makinede aynı objektif Canon için elli çarpı bir nokta altı eşittir seksen milime denk düşüyor. Nikon için ise elli çarpı bir nokta beş yetmiş beş milimlik bir odak uzaklığına sahiptir. Full frame otuz beş milim sensör tam da şurası, tam çerçeve ve bir nokta beş crop faktörünü ve diğer oranları burada görmekteyiz.
Crop faktör, kırpma faktörü ne? Biraz da bunu açalım. Sensör boyutlarındaki farklılıklarla ortaya çıkan bu kırpma faktörü sensörlerin alan derinliği üzerinde de etkili oluyor. Bunun sebebi sensör boyutu küçüldükçe alan derinliği artıyor. Çünkü sensör boyutunun küçülmesi odak uzaklığının da göreceli olarak artması anlamına geliyor. Bu sebeple aynı alan derinliğine ulaşabilmek için diyaframın küçük sensörlerde daha açık olması gerekiyor. Full frame'de ve A P S C sensördeki şu üst kısımdan baktığımızda biraz da kırpmanın tam olarak nereden kaynaklandığını rahatlıkla görebiliriz. Sensörlerle ilgili bir diğer konu megapiksel miti. Megapiksel miti dijital kameralarla ilgili pazarlama stratejilerinde genellikle kameranın en çok öne çıkarılan özelliği kaç megapiksel olduğudur. Fotoğraf için bu bir avantaj teşkil etse de bir kameranın daha yüksek megapiksele sahip olması özellikle video çekimi yapılacaksa her zaman avantaj olmayabilir. Şöyle ki Full H D çözünürlükte bir video için ihtiyaç duyduğunuz piksel sayısı bin dokuz yüz yirmiye bin seksendir. yirmi dört megapiksel bir full frame sensörde video kaydı için bu çözünürlük içine yirmi dört milyon piksel sıkıştırmamız gerekiyor. Bu da her bir pikselin ışık alma kapasitesini azaltacaktır. Oysa on iki megapiksellik bir full frame sensör yirmi dörde göre piksel başına iki kat daha fazla ışık alacağından düşük ışık koşullarında dahi kullanılabilir bir görüntü üretecektir. Bu sebeple video çekimi için özelleştirilmiş kameraların düşük megapiksele sahip olması bir avantajdır ve bu I S O başarımını artırır. Bir diğer başlığımız dinamik aralık. Dinamik aralık en genel tanımıyla ölçülebilen bir niceliğin en büyük ve en küçük değerlerinin birbirine oranını anlatıyor. Ses için desibel cinsinden, görüntü için ise stop cinsinden ifade ediliyor. yedi stop, dokuz stop, on dört stop, dinamik aralık vesaire. Ve bir kameranın ürettiği görüntü sinyalinin kalitesini doğrudan etkiliyor dinamik aralık. Eğer düz beyaz ve düz siyah bir duvarın çekimi yapılmıyorsa herhangi bir video çekimi içinde farklı parlaklık seviyeleri içeren bir görüntü oluşturacaktır. Yani bazı alanlar daha parlak, bazı alanlar ise daha karanlık olacaktır. Görüntü sistemlerinde dinamik aralık detayları kaybetmeden oluşturulabilecek görüntünün en parlak kısımlarıyla en karanlık kısımlarının birbirine oranını ifade ediyor. Dijital kamera için dinamik aralık maksimum video sinyalinin gürültüye oranı olarak tanımlanabilir ve stop birimiyle ölçülür. Stop birimi ışık yoğunluğunun iki katına çıkarılması veya yarıya indirilmesini ifade ediyor. Yukarıya doğru her stop ışığı iki kat ışık arttırırken aşağıya doğru her stop ışığı yarı yarıya azaltıyor. Dinamik aralık genişledikçe kameranın detayları kaydedebilme yeteneği de doğru orantılı bir şekilde artıyor. Parlak alanlarda ve karanlık alanlarda detayları kaybetmeden yüksek kontrastlı görüntüler de elde edilebiliyor.
Buradan baktığımızda farklı dinamik aralıklarına ait iki farklı çekim görüyoruz. Birisi sinema kamerasıyla, birisi ise beş D Mark üç ile çekilmiş iki farklı görüntü. Parlak alanlar ve karanlık alanların farkını görebiliriz. Evet, burada da yine aynı şekilde dinamik aralıkla ilgili bir diğer örnek var. Burada parlak alanların şu alanda biraz daha arttığını görüyoruz. Burada ise biraz daha parlak alanların azaldığını görmekteyiz. Burada bir ara vereceğiz. Bir sonraki dersimizde beyaz ayarı konusuyla devam edeceğiz.